Gençler, en çok yanlış yapılan sorulardan bir tanesi noktasal ışık kaynağıyla paralel ışık demeti gönderen kaynak arasındaki farkı burada iyi bilmemiz lazım. Birinci durumda buradaki ışık akısı fi1, aydınlanma şiddeti E1, buradaki ışık akısı fi2 ve buradaki aydınlanma şiddeti de E2'ymiş. Işık demetleri perdeye yaklaştırılırsa bunların nasıl değişeceği hakkında bize bir soru sorulmuş. Şimdi noktasal ışık kaynağı her tarafa, hem sağına hem soluna hem arkasına hem gerisine şekildeki gibi ışık ışınları gönderir arkadaşlar. Bizim burada şöyle birbirine yakın ışık ışınları gönderdiğimizi düşünelim. P bölgesinde başlangıçta kaç tane demet yakalamışım? 1, 2, 3, 4, 5 tane demet yakalamışım. 5 demete ben 5 fi diyecek olursam, eğer noktasal ışık kaynağını şu noktaya getirirsem, biraz daha yaklaştırırsam artık 5 ışık demeti yerine 6, 7, 8 tane ışık demeti yakalamış olurum. Dolayısıyla o bölgedeki dışarıya kaçan ışık ışınlarının büyük bir kısmı P noktasına isabet edecektir. Dolayısıyla burada fi denilen şey arkadaşım ne olur? Artar. E peki ben bunu formülize edecek olursam E dediğimiz şey neydi? Formülümüzün aslı şudur arkadaşlar. Birim alandaki akı miktarı olarak ifade edilir. Benim burada alanım değişmedi. Akı arttı. Dolayısıyla aydınlanma şiddeti de arttı diyebiliriz. Peki ben bunu başka ne şekilde çözebilirim? Şu şekilde de çözebilirim. Noktasal ışık kaynağı için sadece dikkat. E eşittir I bölü D kare şeklinde yazabilirim. Buradaki ışık şiddeti değişmedi. D mesafesi azaldı ama bu buradaki E'nin de artmış olduğunu rahat bir şekilde söylemek mümkün. Yani burada hem fi 1 arttı hem de E1 arttı. Ama paralel ışık demeti gönderen kaynağa baktığımız zaman başlangıçta 1, 2, 3, 4 tane ışık ışını R bölgesini aydınlatıyordu. Ben bunu şu noktaya taşıdığım zaman yine 1, 2, 3, 4 tane ışık ışını R bölgesini aydınlatacak. Değişen bir şey var mı? Yok. E peki o zaman ben bunun için ne dedim? Değişmez dedim. Başlangıçta 4 tane ışık ışını alıyordu. Şimdi tekrar 4 tane ışık ışını alıyor. Peki şu formülü yazacak olursam bizim asıl formülümüz bu. E eşittir birim alandaki ışık akısı. Alan ne olmadı arkadaşım? Değişmedi. Işık akısı ne olmadı? Değişmedi. Dolayısıyla E de ne olmaz? Değişmez. Dolayısıyla ben burada fi için ne diyeceğim? Değişmez diyeceğim. E için ne diyeceğim? Değişmez diyeceğim. Yukarıdaki için ne dedim? İkisinin de artacağını söyledim. Cevap şıklarına baktığımız zaman ne diyeceğiz arkadaşlar? E2 ve fi2 için kesinlikle değişmez diyeceğiz. Diğer ikisi için de kesinlikle artar diyeceğiz. Aman dikkat.